Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah ma ba'd. Ed-dersu sadisu ve semanune min kitabı taharet. Kenzur-Râğibîn'in Kitab-ı Taharet'in 86. dersini okuyoruz. Ve yahrumu bihi ey bil haydi. Hayd ile haramdır ne? Ma harume bil cenabeti. Minhacdır bu. Yani cenabet ile ne haram ise, cünüp kişiye ne haram ise, hayd ile haid kadına da aynısı haram. Mines salati ve gayriha. Namaz ve namazın benzerleri cenabetle haram oldukları gibi haydle de nedirler? Haramdırlar. Peki cünüp kişi camiden murur yapabilir miydi? Yapabilir. Nasıl yani?
Tereddüt. Git gel. Mesela gidip çıkıp oradan geçip bir yere gidecek.
Evet, mesela o kapıdan giriyor, diğer kapıdan çıkıyor. Veya kitabı orada gidiyor, alıyor, geliyor. Caizdi. Öyle değil mi?
Bəli.
Ha, diyor Mahmud Canati ve uburul mescidi in khafet telvisehu. Bak kadına, haid kadına uburul mescid de haram.
Geçmek.
Geçmek de haram. Ama kayıt var. İn khafet telvisehu.
Bəli.
Eğer mescidin telvisinden korkuyor ise, mescidi bulaştırmaktan korkuyor ise, yani kanın damlanma tehlikesi varsa, uburul mescid kadına haramdır. Yoksa ona da haram
değil.
Şimdi telvis diyor bil muselleseti. Telvisehu. Neyledir? Üç noktalı yani sayledir. Telvisehu biddemmi. Bu biddemi telvise mutalıktır.
Bəli.
Telvisül mescid biddemle korkuyor ise, yani camiyi kanla bulaştırıyor ise, kanı camiye bulaştırıyor ise, böyle bir kadının korkusu varsa uburul mescid ona nedir? Haramdır. Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Peki niye kan ile telvis tehlikesi var? İki nedeni var. Nedir Fethullah? Bir, li galebetihi, li galebeti demmi. Kanın neyi var? Galebeti var. Yani çok akıyor. Bazı kadınlar ki çok olabilir. Ev yahut da galebeti yok. Ev ademi ihkamiha eşşedde. Eşşedde tarifinden ne olur Hasan?
Mef'ul olur. Faale idafe olmuş. Ev ademi ihkamiha, kadın muhkem kılmamış eşşedde bağlamayı.
Şüdde değil mi?
Eşşedde.
Şüdde sanki geliyor.
Yok.
Ben şed.
Bakın varsa da. Şedde midir?
Şed.
Tamam. Bağlamayı muhkem yapmamış. Tabi şu an hazır bezler falan var. Eskiden öyle değildi. Kadın iyi bağlamadığı için kanın galebeti yok ama iyi bağlamadığı için damlama tehlikesi var. Ama fe in eminet, eğer kadın telvisten emin olursa, biliyor ki camiden geçse de camiye kanı bulaştırmıyor. Cazelhel uburu. Kadın için ubur nedir?
Cay.
Camiden geçmek caizdir. Kel cunubi ne gibi?
Cunuf gibi.
Cunup kişi gibi. Cunuba ubur caiz olduğu gibi haide de ubur nedir? Caizdir. Fethullah bildin.
Evet.
Demek ki cünüp kişiye ne haram ise haid kadına da o haram. Sade zaide olarak uburul mescid haide haramdır. Cunuba haram değil. Ha, uburul mescid haide haramdır. O da telvis korkusu varsa, yoksa hiçbir fark yok. Cünüp ile haid arası. Başka bir de vessavmu. Ve uburul mescidi fazlalık vessavmu. Oruç tutmak. Cünüp kişi oruç tutamıyor mu? Tutabiliyor. Sevabı azdır, o ayrı bir konu. Ama haid kadın oruç tutamıyor. Oruç tutmuyor yalnız ve yecibu kadauhu. O savmun kadası vaciptir. Namaz da kılmıyor, oruç da tutmuyor. Ama savmun kazası vacip, bi hilafi salati. Salatın kazası vacip değil. Fela yecibu kadauha. Salatın kadası vacip değil. Peki niye savmun kazası vacip? Bir kadın Ramazan ayında 6-7 gün orucunu yedi, onu sonra kaza yapar da namazı niye kaza yapmaz? Halbuki namazı da kılamıyor. Diyor lil meşakkati fihi. Namazın kazasında meşakkat var, sıkıntı var. Niye orucunkinde yok da namazınkinde var? Diyor ki bir kesretiha. Kesreti sebebiyle. Namaz günde 5 vakittir.
7 gün
Bir de 7 gün 10 gün değişiyor.
35.
Bir de her ay var. Ramazan namaz her gün 5 vakit. O kadın da her ay ay hali oluyor. Her ay en az 6-7 gün kadının bütün namazları eğer kaza yaparsa kazaya kalıyor, bir sıkıntı oluyor. Ama oruç senede bir aydır.
O kadın diyelim 5-6 gün kötüyse onu kaza yapar, bir sıkıntısı fazla olmaz. فَلَا يَجِبُ قَدَاؤُهَا قَدَاءُ salat lil meşakkati fi kadada bi kesretiha bi sebebi kesreti salati.
Salat.
Ve ma beyne surretiha ve rukbetiha. Bir de bu haramdır. Kadının surret, göbek ile diz arası bu haramdır. Ya nasıl haramdır? Diz ile göbek arası haramdır. Ne demek? Mudaf mukadder. Yani ey mübaşeretuhu. O ma beyne surreti ve rukbetinin mübaşereti haramdır. O ma üzerine mübaşeret mukadderdir. Anladınız değil mi? Peki o haram olan mübaşeret neyle? Mübaşeret yani dokunma. O bir vatin ister vatı cima'la olsun, ev gayrihi ister cima'ın gayrisiyle olsun. Oldu. Ve kîle la yahrumu gayrul vat. Bir kîleye göre hayır. Vat haram, vat'ın gayrisi haram değil. Yani mabene sureti ve rukbet kocası bakabilir, el edebilir. Sadece cima haramdır. Bu bir kiledir. Esah o ki mabene sureti ve rukbetin mübaşereti komple haramdır. Vaktarehu bu kileyi ihtiyar etmiş el musannifu. Musannif nasıl ihtiyar etmiş? Burada kile demiş. Diyor burada değil. Fi tahkiki. Tahkik ismindeki kitabında kile ne etmiş? Musannif ne etmiş? Bu kileyi ihtiyar etmiş. Başka ve gayri. Tahkik ve tahkikin gayrisinde musannif bu kileyi tercih etmiş. Anlaşıldı değil mi? Ve seyeti fi kitabı talaki. Ta kitab-ı talakta gelir. Hürmetuhu, talakın hürmeti. Fi aydin memsusetin. Bakın kitab-ı talakta geliyor. Diyor o hayd ki memsusedir. Fi haydi memsusetin. Yani o kadın ki nedir Fethullah? Şimdi mesele biraz farklı, belki kafanız karışır. Bir adam evlendi, o kadının yanına gittikten sonra, bak yanına gitmese onu boşayabilir. Hayde de boşayabilir, tuhur haletinde de boşayabilir, sıkıntı yok. Ama o kadın ki kocası onun yanına gitmiş. Bunu hayd haletinde boşarsa haramdır.
Bildiniz nasıl oluyor?
Bele.
Ne zaman boşasın? Doğru haletine boşasın. Sebep ne? Şimdi diyelim kadın hayde boşandı. O hayd sayılmıyor Şafilere göre. O hayden sonra bir tuhur geliyor. Bu bir. Bir daha hayd geliyor, bir daha tuhur geliyor. İki. Bir daha hayd geliyor, bir daha tuhur geliyor. Üç. Bak üç tuhur görecek, iddesi ne oluyor? Bitiyor, gider evlenebilir. Peki hayde boşarsa bak o hayd süresince kadın ne oluyor? Kadın sahipsiz kalıyor. İddesinde de sayılmıyor. Zamanı, idde zamanı ne oluyor? Uzun oluyor. Onun için diyor ve seyeti fi kitabi talaki hürmetuhu hürmetune
Taraf.
talak fi haydi memsusetin. Memsus kadının haydında talak haramdır. Memsus değilse o zaten idde çekmiyor ki. Adam nikah kıydı, boşadı. Hayde de boşabilir, tuhurda da boşabilir. Orada sıkıntı yok. Ama kadın memsuse ise kişi boşamasın, beklesin. Hanımın hayd durumu bittikten sonra tuhura girince boşasın. Bari ne olmasın? İddesi uzun olmasın.
Bele.
O da diyor niye? لِتَدَرُّرِهَا بِطُولِ الْمُدَّةِ. Tulul muddetle kadın zarar görüyor. Nasıl müddeti uzun oluyor? İdde müddeti hani o hayd süresinde boşanmış ya, o hayd süresi fazlalıkla kadın bekleyecek. Anlaşıldı değil mi?
Bele.
Niye o hayd süresi kadına sayılmıyor mu diyor? Hayır. Fe inne zamanel haydi la yuhsebu minel iddeti. Zamanul hayd iddeden sayılmıyor. Zamanul hayd iddeden sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Sayılmadığı için o fazlalık orada oluşuyor. Anlaşıldı? Fe in kânet hamilen, eğer kadın, boşanan kadın hamile ise lem yahrum talakuha, onun talakı haram değil. Hayde de onu boşayabilir. Niye? Çünkü hamile kadının iddesi artık 3 tane tuhurla değildir ki. Neyledir? Ved'ul hamledir. Ne zaman doğum yaparsa o zaman iddesi bitiyor. Ha hayde boşadı, ha tuhurda boşadı. Değişen bir şey yok. Yani iddeta innema tenkadi bi vadil hamli. İddesi vadul hamle ne oluyor? Bitiyor. Tuhurlarla alakası yok. Ha hayde boşadı, ha tuhurda boşadı kişi, kadının iddesi o zaman söz konusu değil.
Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Yalnız bazı tedad elfazlar var. Yani bir lafz iki zıt manaya gelir. Onlardan biri de nedir?
Kuru.
Kur'dur.
Kur.
Kur.
Şafilerde tur.
Şafilerde tur, Hanfilerde hayddir, ay halidir. Onun için Hanfilerde üç meshayde boşanır. Üç hayd gördü mü ne olur? İddesi bitiyor.
Ne.
Üç ay hali gördü mü bitiyor. Şafilere göre üç tuhur gördü mü bitiyor. Ha yalnız fenkan hamilen lem yahrum talakuha, yani talakuha fil haydi.
Ne.
Hamile kadın normalde hayd görmüyor ama görebilir. Şayet görürse hayde boşanabilir, haram değildir. Ama görmüyorsa o ayrı bir konu. Kadınların %90'ı belki %99'u hamileyken hayd görmüyor. Ay hali görmüyor. O ayrı bir konu. Ama görebilir mi? Görebilir mi? Şayet görürse hayde boşanır mı? Boşanır. Niye? İddesi tuhurlarla değildir. Diyelim bu hayd süresi fazlalık oluşuyor. Vadul hamillerdir.
Ne.
Oldu. Adam hanımını boşadı, bir saat sonra doğum yaptı. İddesi bitiyor. Feiza inqata'a eyil haydu. Bir kadının haydi bitti. Daha gusül yapmadan kocasına neyi halal oluyor? Diyor lem yahilla qablel gusli mimma harume. Lem yahilla qablel gusli mimma harume. Gusülden önce haram olan şeylerden hiçbir şey halal olmaz. Gayru savmi, savm hariç. Ve talaki, talak hariç. Hasan anlamadınız.
Anlamış.
Ne diyor? Bir kadın haydi bitmiş.
Nere?
Mesela gece kadın haydi bitti. Niyetini getirir, sabah kalkar guslünü yapar.
Olsun. Ne.
Olur mu? Olur. Ya sabah namazı ne oldu? Ya namaz kazaya kaldı. O günahtır. O ayrı bir konu.
Ne.
Kadın haydi bitti, geceleyin niyetini getirdi. Akşama kadar gusül yapmadı. Orucu sahihtir.
Ne.
Sen orucun olmadı bunu getir ne et? Kaza yap bir daha tut demeyiz. Ama cünüp kalmış akşama kadar namazlarını kılmamış, günahkar olmuş, o ayrı bir konu. Anlaşıldı değil mi?
Ne.
Evet.
Feyahillani, bu ikisi nedirler? Ha bir de talak. Bir kadın haydi bittiyse, daha gusül yapmadan da kocası onu boşarsa günah yok. Feyahillani, bu ikisi nedirler?
Halal.
Halaldırlar. Sebep lintifa'i mani'il evveli. Evvel savm. Savmın mani'i nedir? Hayd değil mi?
Hayttir.
Hayd bitti.
Bele.
Orucun mani'i yok artık. Oruç tutabilir. Peki talak halal olur. Öyle değil mi?
Böyle.
O niye halal oluyor? Talak niye halal oluyor? Diyor bir de lintifai mani'il evveli vel ma'na lezi harume lehu sani.
İntifa.
O mana ki ondan dolayı talak nedir? Haramdır. Neydi o mana?
Hayır.
Haydın uzanma, yok, iddenin uzamasıdır. Artık o bitti.
Bele.
Kadının haydi bitmişse, gusül yapmadan da kocası onu boşarsa artık tohra girmiş, süresi oradan başlıyor, hesaplanıyor.
Bele.
Bir uzama söz konusu değil.
Değil.
Fatma anladın mı? Hele söyle. Feyahillani. Savm ile talak ikisi nedirler?
Helaldir.
Niye?
Liintifâil mâni.
Liintifai mani'il evveli. Savmın mani artık yok oldu. Kuhaydır. Bir de vel mana, yani ve li intifa'il mana lezi harume lehu sani. Sani ko talaktır. Talak neden dolayı haramdır? Oradaki mana, sebep neydi? O artık yok olmuş. Sebep neydi? İddenin uzamasıydı. Artık burada iddenin uzaması yok. Bakın. O mana ki ondan dolayı talak haram değil.
Bele.
O mana sebep. O sebep artık burada yok.
Bele.
Ve lefsetu talaki. Hani gayru savmi ve talaki. Talak yok mu metinde?
Varsa.
Ha. Diyor ve lefsetu talaki zadaha. İmam Nevevi onu zaide etmiş. Fazla olarak getirmiş. Alel muharreri. Alel muharreri.
Muharrar.
Muharrer üzerine zaide etmiş. Yani muharrerde lem yahille kablel gusli gayru savmi.
Bele.
Ve talaki muharrerde yok. Oldu.
Bele.
Kim ilave etmiş?
Ne abi?
İmam.
İmam Nevevi ilave etmiş.
Evet.
Ve kâle, bir de demiş innaha ziyadetun hasenetun. Bunu ben ziyade etmişim ama güzel bir ziyadedir.
Bele.
Niye? Çünkü o da savm gibi kablel gusül caizdir.
Bele.
Madem caiz ise belirtmek lazım. Kablel gusül ne caiz ise, bu haramlardan hangisi ortadan kalkıyor ise onu belirtmek lazım.
Muharrer ne etmemiş?
Söyle.
Söylememiş. Muharrer yani İmam Nevevi, İmam Rafi Muharrer'de onu söylememiş. Oldu. Ha vel istihadetu. İstihade nedir? Burada duralım. Az olsun. Oldu. Muharrer Şerhül Kebir ikisi de İmam Nevevi Rafi'nindirler. Muharrer Veciz'in muharreridir. Yani tahrir edilmiş, arındırılmış. O Şerhül Kebir de Veciz'in şerhidir. Oldu. Veciz kimindir?
Gazali.
İmam Gazali'dir. Veciz de Vesit'in muhteseridir.
O da Gazali'nin.
O da Gazali'nindir. Vesit, Besit'in muhteseridir.
O da Gazali'nin.
Besit, Nihayetül Metleb fi Dirayetil Mezheb. İmam-ül Haremeyn'in neyidir?
Haremi.
Muhteseridir. Nihayetül Metleb fi Dirayetil Mezheb, bu da Muhteser-i Müzeni'nin neyidir? Şerhidir. Muhteser-i Müzeni El-Umm'un muhteseridir. Peki bir de İmam Gazali'nin bir El-Hulase kitabı var. Bak orada vardı.
Yoktur.
Var. Bir cilt mi neydi? Sanki aşağıdaydı. Burada yok mu? Bu rafta yok mu? Var mı? Bir cilt değil mi?
Böyle.
Ha, El-Hulase bu da İmam Gazali'nindir. Ama bu neyin üzerinedir? Bu Muhteserül Müzeni'nin hulasesidir. Şafii fıkhının neredeyse %80'i İmam Gazali'ye dayanıyor. Dolayısıyla İmam Haremeyn'e dayanıyor. Yeterli olsun Fethullah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve